Birlikte mükemmel bir karşılaşmayla karşınızdayız. Bugün yanımda Tevfik var.
Yanınızda ben varım.
Arkadaşlar bugün sadece kaymalı oynayacağız. Kaymalı her gün makarna.
Kaybolun.
Arkadaşlar ben bir top atacağım.
Arkadaşlar bu arada Ali'ye diğer bir...
Mor yandı, mor yandı, mor yandı.
Hani?
Dermişim.
<laughs> Daha açmamışken.
<laughs> Açayım mı lan?
Aç hadi.
Ama kötü çıkarsa biriktirir mi kim ki? Ama bence bir...
Bence biriktirme. Pazartesi güzel toplar gelmeyecek.
Aynen. Ulan lütfen. Dur lan, Gerrard'a iki kere çıkıp çıkıp gireceğim.
Arkadaşlar izliyorsunuz. Bakalım totem yapıyor şu an.
Arkadaşlar Gerrard çık. Gerrard çık.
Kalecimiz kim olacak? Gene aynı mı?
Yok aynı aynı kalecimiz. Gerrard çık. Gerrard çık.
Allah'ın güç olduğu için üç kere yapıyor arkadaşlar.
Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Lütfen şöyle bir mor yansın. Heh, bok bok.
Hadi be.
Gördün mü?
<laughs> Bakalım kim çıkacak?
He, Çin'e gittik.
Çin'e git. İçine.
Çin'e gittik. Koronayı kapıp geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa kırmızı çıktı. Ama kırmızı çıkmadı ama kırmızı yere gitti. <laughs>
Oğlum harcamayacaktım ya.
Ben dedim harcama diye. <laughs>
Nasıl biriktireceğim?
Aa, bir hafta biriktireceksin işte parayı.
E futbol kaç gün kalmış maçta?
Daha on altı saat var.
elli beş dakika mal.
elli beş dakika mı?
He, otuz My Club izleyecek de otuz bin My Club verecek ya.
otuz bin maykalak mı?
otuz bin My Club diyorum. Arkadaşlar şimdi tabii ki sen siktir git, benim şeyimde olacak.
<laughs> Arkadaşlar çok mutluyum ya.
Git git çık.
Daha ne çıkıyor? He.
Kanka çık ya. Her zaman senin stadyumunda olamaz. Konya'da olacak bugün.
Hadi gir.
Ama kanka seni isteyen kabul oluyor.
Ben çıktım oradan. Arkadaşlar videosu olacak kesin.
Anya'ya değil Konya'ya arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar Ali'ye telif atınız. <laughs>
Hayır bizim e, gol müziğimiz ya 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 ya. Beşiktaş'ın golü gol müziği oymuş. Oğlum defansif orta saha mı?
Kalecimiz kim?
Oğlum ne yaptım ben?
Kalecimiz kim? Kalecimiz kim?
Oğlum ben ne yapmışım ben?
Ali kalecimiz kim?
Oğlum kalecimiz o aynı. David De Gea.
Tamam zamanı ayarla o zaman.
David De Gea kalecimiz.
Ben de formamı ayarlayayım arkadaşlar şu.
Oğlum deli misin? Ben de kadromu şey yapmayı unutmuşum.
Beni hiç alakadar etmez.
Heh oldu. Ama G F'ye aldım bunu.
Zaman dilimini niye ben yapıyorum lan?
Yemin et.
Vallahi ben yapıyorum.
Ha, sen yapmışsın.
Ben önce koy.
Ama ya. Oğlum derecelerine bakmadım.
<laughs>
Biraz dur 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 dur.
Bakarsın oğlum.
Ama ya.
Arkadaşlar.
Ya, ya, ya sana aşağı bakıyorsan?
Benimki ben baktım. Benim herkes yukarı bakıyor.
Ne oluyor?
Arkadaşlar yakında kışkırtma atacağım Ali'ye. <laughs>
Ee, ben camdan atlayacağım arkadaşlar.
Açma lan. <laughs> Aşağı düşeriz düşeriz. Kadıköy'deyiz.
Yemin lan!
<laughs> Ben çıktıydım, Kadıköy'deyiz.
Dur bir forum forum. Foruma bakacağım ya.
Tif hakkımı helal etmiyorum ya. Hakkımı helal etmiyorum ya.
Tamam bak ben o yüzden şut çektim dışarı atayım diye.
<laughs> Yaşasın.
<laughs> Ali'nin şeyini görüyoruz arkadaşlar. Derecesine bakacakmış videoda.
Oha Sergio Ramos aşağı bakıyormuş. Ben dedim. Oha Gomez en yukarıya bakıyormuş. Bak.
Dakika bir oyuncu değişikliği. <laughs> Ali de.
Neymar aşağı bakıyormuş. Ronaldo bakıyormuş. Kanka arkadaşlar ben bir tane elimi de saklayacağım. Onu da öbür yarı sanaya alacağım. O yüzden.
Sen. Sen anne, sen anne. Ne yap Ali twerk yapıyordu şu an.
Arkadaşlar twerk yapmıyorum. Yalan söylüyorlar.
Dakika bir. Oo, Beckham boyunu almış Ramos yerine.
Oğlum çünkü e, Beckenbauer Oğlum Gomez'i oğlum Gomez'i şeyin yerine Gomez duruyor ya.
Gomez'i almıştın hani sen. Almadın Gomez'i.
Gomez duruyor oğlum, en yukarıya bakıyor adam.
He doğru. Almadım. Joe Gomez. Cristiano Ronaldo. Lan kaybol oynuyoruz ya. Oh.
Evet.
Iskaladım.
Keşke keşke kaysaydın ya. Böyle böyle hayır bir tam denk getirseydin.
Kaydım.
Arkadaşlar neden kasıyor?
He sonra kırmızı yek. Del Piero! Des!
Oy.
Ronaldo!
Oy.
Şuraya bak.
Beckenbauer öldürür adamı.
Arkadaşlar önce birinci maçı izleyiniz. Birinci maçı izlemeden gelmeyiniz.
kırk metreden.
kırk değil lan, kırk değil o.
<laughs> Ne?
otuz yedi.
İzledi mi? Ben güzel attım yani. <laughs> Oğlum sevinmem lazım.
<laughs> Benim elim için.
Ben neden?
Ama her gün attığımız için azıcık alışıyoruz değil mi?
Baksana oğlum ama var ya bak tam yerden bak gördün mü?
Ali her gün Ali Ali her gün attığımız için alışmışız artık.
Aynen ya. Yani her gün Ronaldinho gol atınca yani.
Arkadaşlar biz video çekme Arkadaşlar biz video çekmediğimiz günler bile atıyoruz da böyle goller, o yüzden alışıklık. Sevinmiyoruz.
Bizim için basit oyuncu bak.
Hani kayıyordun lan?
Kanka unuttum, özür dilerim. Ha, dur kayacağım.
Yanlışlıkla bastım ya.
Bugün Gomez yukarıya bakıyor. Güzel işleri yapacağını düşünüyorum.
Kalede Ronaldinho olsa ne güzel olurdu kız. Başlık çıktı. Olsun. Bu maç tarihi fark yiyeceğim gibi biliyor musun?
Acayip kaslı için bence yiyemeyeceksin.
Ne ırmağa attı topu.
Aynen lan bugün bir dört falan yiyeceğin gibi gözüküyor.
Çok kötü oynuyorum şu an.
<laughs>
Yedi yemezsem iyi. <laughs>
Arkadaşlar bizim rek bizim gol rekorumuz altı.
Kay!
Bir tane daha Ronaldinho.
Ne oldu?
Ama neden kasıyor Tevfik?
Ne bileyim ben.
Sen gazeteden de kasıyor mu?
Yok.
Yemin et.
Vallahi. Ali'nin telefonunda sıkıntı var arkadaşlar.
Ha benim bu videoda çekince oluyor bazenleri. Hem de nasıl kasıyor? Ama ayağında neden açırıyorsun? <laughs>
Ne oluyor ya? O benim.
Evet he. Yukarıya bakıyordu galiba.
Çıksın top. Tuttu la.
Kanka benim benimkiler neden öyle pas atamıyor?
Benim suçum değil.
Lan Dybala. Ay balamsın. Sen Dybala'msın. Sülek kayarsa kötü olur.
Kaydım ne oldu? Al sana. <laughs> İnşallah sakatlanmıştır, amin. İnşallah.
Kavga oluyordu var ya. Kavga oluyor ama bizimkini kesiyorlar. Neden?
Ne bileyim.
Kavga olduğunda kesiyorlar bizimkini.
Herhalde videoda telif atıyorlar. Sakatlanmamış. Kimle vuruyor lan?
Tek bu göre sen çok şerefsizsin.
Ya.
Tek ya. Tek
Ya görmüyor zaten.
Durmak komani.
Tamam.
Ama baktın ya.
Görmedim.
Ya Tevfik ben hakkımı helal etmiyorum sana.
Kale boş lan. Aa! Ah, kendi adamına çarptı. Aa, o da direkt.
Ananın ya.
<laughs> O da direkt. <laughs>
Offside olmasa söverdim.
Penaltıyı çok güzel kaçırdı ama.
Sen baktın değil mi? Çok şerefsizsin.
Ben niye bakayım oğlum, görmedim, arkamdayım.
Hey gidiyorsun yandan yandan öyle bir geliyorlar ki arkadaşlar.
Hiç kaymıyorum, bakıyorum da ben beş saattir kayıyorum.
Oğlum top benim ayağıma geliyor. <laughs>
Sen artık ben görüyorum. Penaltıyı ben yapıyorum alo. Kırdın.
Bak kayıyorum boşa geliyor. Hocam bir şey yok. Hocam. Vallahi bir şey yokmuş lan.
Ay Van Dijk sarı kartlı kaymak istemiyorum.
Kayacaksın.
Al o zaman.
<laughs> Kırmızı.
Sakatla. Aa, sakatlanmıyor lan bunlar ya.
Net kırmızı kanka. Seviyor. Evet alnının ortasına şırdak diye kırmızı yapıştırdı.
Selamünaleyküm. Ali güzel.
Arka, arkadaşlar gördü kırmızıyı.
Oradan gol atabilirsin lan.
Hem de Ronaldo ile atacağım.
At hadi.
Hem de senin ezeli adamınla.
Ya kendine ezildiğini kabul ediyorsunuz mu? Oy! <laughs> Kaleci.
Aman ki güzel vurdu.
Güzel oldu, yalan yok. Çok kötü oynuyorum ya. Sinirleniyorum.
Ben biraz önceki maçta da yaptım.
Ya sus Efe ya. Şey verme.
Lan?
Kopya verme. Hani bence artık ben de kaleye vurayım ya.
Ne? <laughs> Kanka şap var ya bazenler böyle şeyler yapabiliyor.
Ben korktum. United olduğu için.
Oyun herkes alınca yani. Neymar'ın bacağına bir kıymış var ya bu. Kıymış diyorum.
Kıymış ne la?
Yani kıymış yani. Kıydırdı yani. Eve de gidince galiba ben söyleyeceğim.
Kay kay.
Kayıyorum kayıyorum. Basmıyor.
He basmıyor. Arkadaşlar görüyor, yalan yok. Andre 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 fake attım.
Oğlum kayıyorum, bizimkiler küçük kayıyor.
Vallahi hepsi küçük kayıyor lan görüyor musun?
<laughs>
O Fernando Torres yerde kaldı ya. He Maradona indirir onu.
Maradona zıplıyor lan. seksen dokuz kafası var adamın. İyi.
Puh.
Kimle vurayım?
He kaleye sol ayaklarla vurmak zorundasın.
Ee,
Ama Messi sol ayak vur işte.
çok kaldırıyor anasını Messi ya. Neden kaldırıyor bizim Messi'ler?
Ne bileyim ya, bu çok güzel olur.
Maradona ile vuraydım keşke. Şuraya atacak koş. Oraya atmadı. Hadi lan. Dur lan kayacağım. Hadi lan.
He.
Oğlum bizimkiler neden küçük kayıyor? Hocam hiçbir şey yok. Hocam devam.
Kaleye, kaleye Ronaldinho'yu koy.
Kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Adam sana oradan bir gol atarsan ben senin ellerinin ayaklarının pop içine öperim.
Annem misin? <laughs> Oha çok güzel gidecek bence.
Aman ki. <laughs> Tabii ki iyi vuruyor da serbest vuruşları, şansı yok.
Biliyorum da işte Konami ayar geçiyor.
Kanka bizimkiler neden küçük kayıyor şimdi, ayar oldum ha. Hocam devam.
<laughs> Git lan. Allah Allah.
Ben varım.
Var mıydı lan bile kart? İyi lan biz, ben hakemi satın aldıydım iyi yani. Arkadaşlar mesaj, mesaj geldi. Tevfik videoya atmış yirmi üç dakika. yirmi üç dakika mı? Tek yirmi üç dakika ne zamana kadar dolur biliyor musun?
Birinci. Kaç?
Kanka akşam yediye kadar. Akşam yedi diyorum. Oha yarına dolar lan o.
İşte yarın atarız video.
Niye kopya veriyorsunuz lan?
Evet videonun atacağımız saat önemli değil. Zaten gidiyor bu video gidiyor. Kaymıyorum bakıyorum da beş saattir ben oturuyorum boşuna herhalde.
<laughs>
Oturuyorum diye niye?
Tuttum.
Git lan Ronaldinho mükemmel füze golünü yiyince görüyorsun yani. Ne diyorsun lan?
<laughs>
Sane'yi alacaktık değil mi?
İnşallah sana sakatlar amin.
Tek hakkım kaldı.
Za. Evet canım oynama.
Kanka tek hakkım kaldı, o da seçmiyor Sane'yi.
<laughs> Sen yanlış bir arıyormuşsun. Ronaldinho o formu kaleye alıyor. <laughs>
Ha Sane? Sane oğlum seçilmiyor.
Bakayım.
Bak, ha bak bu seçiliyor. Sane.
Dur bakayım. Baga girmiş oyun.
<laughs>
Bir de <laughs>
Ha ben Sane'yi değiştirdim.
Olmaz.
Kimi oynatayım?
Ronaldo'yu oyun. Neymar aldın ya onun yerine.
Bakayım Neymar aşağı bakıyor. Şey e, Maradona şeyi oynatayım mı Rummenigge'ye?
Maradona'yı oynatamazsın.
Rummenigge'yi.
<laughs> Hemen iki oynatma. Oğlum maalesef böyle başa adam oynatma.
Şimdi Ronaldo ile kaldık anasını baş başa. Hadi be bir kere küçük kaymayın ya.
Kay lan kay.
Kanka işte ne yapayım, defans alıyor.
Baksana önce baskıyla geliyor arkadaşlar. Biz boşuna kaymalı oynuyoruz.
Arkadaşlar ben baskıyla geliyorum. Sonra kayıyorum. O yüzden küçük kayıyor. <laughs> Vurdum. Kaleciyle vurursun lan, başlık çıkar.
Sanki sakatlandı.
Ay.
Kaleciyle vur lan.
Kırmızı kart.
Hayır sarı.
Kırmızı.
Sarı.
Kaleciyle vur lan. Arkadaşlar kaleciyle vurursa gol olursa.
Kaleciyle gol attım işte.
Olur mu?
Hayır ya.
<gasps> Bakayım.
Direği yaladı.
Bak diyor ki severim bak ben sizin kafanıza diyor.
Abi ben direğim, sen şey topu.
Direği yaladı biliyor musun?
Göstermedi bile, çok şerefsiz.
Selamun aleyküm.
Kanka Oblak hemen oraya nasıl gidiyor la? Bug'ı var.
Oyunun herkes de var o bak.
Bak be.
Bug, bug D G ya. Kanka içe geçeceğim, sadece işim bu. Bak de ya.
Oha ya. Keşke vursaydım onu. Oğlum beleşe bir sıfır gidiyorsun gene ya.
Beleş mi?
Artık arkadaşlar otuz beş metreden attığımız golleri de istemiyorsunuz görüyorum da. <laughs> Ali'nin Neymar'la attı otuz beş metre golü kaç kişi izlemiş.
Bir de uyarıyor ya. Çok. Ne? Aynen lan, Neymar'la otuz metreden gol atıyor.
Abi.
Takım karıştırdık, daha önde çıkıyor.
Abi hani şey ilk videomuz vardı ya.
Vur lan. Sağıyla sağlakla vur sağlak.
Ronaldinho.
Hani abi ilk videomuz vardı ya şey yani neydi ismi? Ha tanıtım.
Tanıtalım videomu.
Abi iki yüz kırk üç kişi izlemiş.
Onanın bu iki oldu ya.
Görüntüleme bak.
Kalecim oldu bak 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 bak.
Bakayım bir.
Görüntülemesi.
Vermez vermez.
Göstermiyorlar ki ya. Bana hile yapıyorum bak. Benim kalecimi de çaldın zaten.
Ne yaptı ki?
Dybala'yla vuracağım ya.
<laughs> Ben şu kalenin içine giriyorum. Kaleden
Oha!
çok kötü döndürdün. Ali bana verse bir kere ben vurayım mı?
Sana hiç gelmedi değil mi, yazık? <laughs>
Kaleye şut yok amcam oğlum. Kastı.
Saymıyorum.
Hocam hiçbir şey yok ya. Ronaldinho'ya geldi ya. Bakın.
Ne oluyor ya?
Ne? Hiçbir şey yok hocam, tertemiz.
Arkadaşlar bu arada don, donuyor arada bir.
Roma. Ronaldo diyorum.
Çünkü sen de nasıl?
<laughs>
Donuksun diyor bana. Sensin o donuksun.
Fıtı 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 fıtı. Evet sen şunu biliyor musun? Fıtı fıtı fıtı.
He biliyorum.
Özkan Sağın.
Mami, Mami hemen de mi oluyor?
Tevfik Beleş'e yeniden gol atıyordun lan.
Kaleye üç kere vurdun hiç bir olmadı bu.
Yazıklar olsun böyle kaleye direklerine.
Ya Şöyle adaleti.
Hani nerede kayma?
Sen nerede kaydın?
<laughs> Ali bakmış. Lan benim oyuncuma ne?
Aman oğlum ya.
<laughs> Ali ağlıyor.
bir sıfır yeniyorum, ne ağlaması?
Hı, ver lan ver.
Ağlama ağlama. İyi Ronaldo.
Hakemi de satın almış arkadaşlar.
Ronaldo.
<laughs>
Sağ katla. Ali tüküremiyor.
Arkadaşlar anne ilacı yani o kadar zorluyorsa.
Oğlum terledi terledi. Hadi lan Ronaldo'sun sen. Koş lan. Koş lan ananın avra. Ver lan topunu.
Kaydım. Vallahi kaydım. Vallahi kaydım. Sen maalesef önüme geçtiğin için.
Beckenbauer görecekti lan kırmızıyı. Anan.
Oğlum gene beleş iki sıfır gidiyorum.
Messi. Oha kafası patladı.
Patladı anne. <laughs> Patladı anne. Ama anne olamayacaksın. <laughs>
<laughs> Oğlum oraya. Ronaldinho verdi şimdi. Neden konuşmuyorsun? <laughs> Fake atmadı lan. Tek neden konuşmuyorsun?
Canım sıkılıyor ya. Oğlum psikolojik baskı uyguluyorum. Sus ya.
Tevfik.
Ee. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ya. Ali kışkırtma mı yapıyorsun? Devam ediyoruz arkadaşlar. Dakikalar seksen
Arkadaşlar bir tane bir uyarı oldu da o yüzden.
Ben uyarı verdim.
Şunun bacağını ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şöyle koyacaksınız. Faulü vermeyecek. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ben kazandım. Görüşürüz. Bye bye.